Bugün Fatiha surenin anlamına birlikte bakalım. Fatiha, ilk, evvel, başlangıç demektir. Bütün olarak gelen ilk sure olduğu, Kur'an-ı Kerim'i okumaya ve yazmaya onunla başlandığı için bu adı almıştır. Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam peygamberliğinin ilk yıllarında Mekke'de nazil olduğu hususunda ittifak vardır. Bu sure yedi ayetten oluştuğu ve namazda en az iki kere okunduğu ya da her rekatta ona bir başka sure veya birkaç ayet eklendiği için bu ismi almıştır. Ummul Kitab, kitabın aslı, temeli, anası demektir. Bazı hadislerde Ummul Kur'an, Kur'an'ın anası şeklinde ifade edilmiştir. Fatiha suresi Kur'an'ın başlangıcıdır. Her dua onunla başlar.